Esenler'de kentsel dönüşüm kararlılıkla sürüyor. Güvenli ve modern konutlarına kavuşan komşularımızın sayısı her geçen gün artıyor.
Mutluyuz, heyecanlıyız. Güvenli bir evde oturacağız inşallah. Daha huzurlu, konforlu. Esenler'in içi de ferahlıyor. Tevfik Göksu'ya selamlar. Çalışmalarının, başarılarının devamını diliyorum.
Bugün gerçekleştirilen kura çekimiyle yüzlerce ailemiz daha yeni yuvalarına kavuşuyor. Mutluluğu gözlerinden okunan hak sahiplerimiz için bu yepyeni bir başlangıç.
Heyecanlıyız, bekliyoruz. Çok fark var. elli senelik bir binadan yeni bir binaya geçiş yapacağız. Güzel şeyler olur inşallah.
Mutluyuz, teşekkür ediyoruz. Hayalleri gerçekleştiriyorlar, sağ olsunlar.
Belediye Başkanımız Mehmet Tevfik Göksu'nun liderliğinde komşularımızı depreme dayanıklı modern konutlarına kavuşturmaya devam ediyor ve herkesin geleceğe güvenle baktığı bir şehir inşa etmeye tüm gücümüzle devam ediyoruz. Esenler dönüşümde yine Türkiye'ye örnek oluyor.